Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapımı oldukça kolay, kahvaltıda hızlıca hazırlayabileceğiniz tadı çok güzel domatesli, kekikli yumurta hazırlayacağım. İlk önce tavamı ocağa koydum. İçerisine bir dolu yemek kaşığı tereyağı ilave edeceğim. Biraz yağım erisin. Daha sonra dilimlemiş olduğum domatesleri ilave edeceğim. Tereyağım da eridi. Ben iki adet domates kullandım. Yuvarlak şekilde domateslerimi dilimledim. Tavamın içerisine dizeceğim. Miktarı tamamen sizin kendinize kalmış. Kişi sayısına göre miktarını azaltıp artırabilirsiniz. Şimdi bu aşamada üzerine biraz da tuz ilave edeceğim. Biraz yumuşaldıktan sonra diğer tarafını çevireceğim. Şimdi diğer taraflarına çevireceğim. Şimdi üzerine ben iki tane sarımsak küçük küçük doğradım. Biraz da kekik ilave edeceğim. Aralarına bu şekilde sarımsağı ilave edeceğim. Eğer sarımsaklı denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Kekiki de domateslerin üzerine ilave edeceğim. Biraz da bu şekilde pişsin. O sırada ben kabıma üç adet yumurta ilave ettim. Yumurtanın üzerine biraz tuz ilave edeceğim. Ben üç adet yumurta kullandım. Kişi sayısına göre de domates miktarını, yumurta miktarını azaltıp artırabilirsiniz. Yumurtayı da üzerine ilave edeceğim. İsterseniz biraz piştikten sonra üzerine kaşar peyniri de ilave edebilirsiniz. Ben bugün peynir ilave etmeyeceğim. Bu şekilde hazırladım. Mutlaka sizlere de denemenizi tavsiye ederim. Şimdi yumurtam piştikten sonra artık kahvaltımız hazır. Domatesli, kekikli yumurtam da artık hazır. Ocağın altını kapattım. Umarım sizler de dener beğenirsiniz. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Kahvaltıda yapımı oldukça kolay. Tadı bir o kadar lezzetli. Ve bugünlük de benden bu kadar. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.